Ba, ba. Anne. Ve ki. Senin ismin çok uzun geliyor. Olmuyor. Halkanın beri tabanı kapanmış. Odalar boşaltılmış. Bu şu anlama geliyor. Halka dükkanı kapattı. Ne oldu şimdi? 3-5 tane kabadayıya mı kaldık? Sen gülüyor musun Vekil Harç? Peki, peki, peki. Madem laf salatası değilsin, tarihçisin. Peki o zaman söyle bana. Babam ne yapacak? Yukarısı varmış ya, ne yapar bu yukarıdaki halka?
Beyefendi muhtemelen bir mesaj bırakmıştır.
Kime?
Halkaya. Halka onu sizlere iletecektir.
Atlara binen ulaklar, haberi tiz elden ulaştıracaklar.
Evet.
Bunu niye yaptım ben de bilmiyorum. Evet. Babamdan bana kalanlar Vekil Harç. Bir satranç takımı, birkaç tane renkli hap. Artık ne yapıyorsun? Bir yüzük. İster misin? Aynısı bende var zaten. Bir de eski bir sözlük. Ama ben böyle hayal etmemiştim ya. Ben Cengiz Han'ın bir hazine haritası falan olur zannediyordum. Sonunda bize bir hazineye ulaştıracak bir harita ama yok.
Vekil. Birinin işini görmesi için yerine bıraktığı veya yetki verdiği kimse. Vekil harç. Bir konağın alışverişini yapmakla görevli kimse. Hocam.
Bugün özel bir gün. Bunu izliyorsanız ben ölmüşüm. Aranızda yokum demektir. Halka iyi bir örgüt olmayı başardıysa halkayı, kötüyse beni konuşuyor olacaksınız. Halkanın gücünü bununla sınayın. Kimsenin bilmediği, kimsenin görmediği, akıllı ve güçlü bir örgüt olduk. Ben olmadan yaşadı, yaşayacak. Hak edeni yöneteceği bir örgüt olmayı sürdürecek. Parayı en kolay nerede bulursanız oraya bakacak, hesap gününde size geleni karşılayacaksınız. Aklınız ve gücünüz yoksa kaderinize razı olacaksınız. Başaran halkayı yönetir. Bu kadar basit. Şunu unutmayın. Hepinizin halkayı bildiğini sanıyorsunuz. Anladığınızı sanıyorsunuz. Yanılıyorsunuz. Bu kadar az değiliz ve hiç az olmadık.
Baba.
Hesap günü ne?
Bilmem, anlamadım. Ama hak eden dediğine göre Çağatay başa geçmeyebilir.
O zaman telefonda bizi arayanın söylediği doğru.
Yani vekil harç dediğine göre
Vekil harç önemli.
ne olacağını biliyor.
Her şeyi bilen, halkanın tarihçisi, sırdaşı, hafızası olan havalı beyefendi.
İşime yarayacak mısın benim? Hı? Yarayacak mısın? Yarayacak mısın? Yarayacak mısın? Bak 3 defa soru sordum sana, cevap vermiyorsun. O bıyıklarını kestirme bana.
Dinliyorum Çağatay Bey.
Babam yine bir oyunlar oynuyor. Ne diyor?
Özetle üç şey söyledi. 1. Halka verasetle yönetilmez. Yönetim babadan oğula geçmez.
Ha. Boş hayaller kurma diyorsun yani. Devam et.
2. Hesap gününde
Kıyamet kopacak. O ne? Ne demek o?
yukarıya yaptığımız ödemeyi kastediyor.
Yani?
Yani parayı kim teslim ederse yukarısı bu halkayı ona bırakacak.
Bu halkayı.
Anladığınızı sanmıştım.
Yo, anladım anladım. Yukarısı var, biz aşağısıyız. Yukarıdaki halka, aşağıdaki halka. Başka.
Yukarıya ödeme yaparsanız Cengiz Han'ın yerine siz geçersiniz.
Ama benim o kadar çok param yok. Babam bir dikili ağaç bile bırakmadı bana Özcan. Toprağı bol olsun. Bu Cengiz Han'ın hazineleri falan yok mu? Onlardan bahsetsene bana.
Teslimat 2 gün sonra. Her ayın ikinci çarşambası 100 milyon TL ödeme yapıyoruz.
Ups, çokmuş. Ama bulurum, bulurum. Dur, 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 dur. Devam et. Üçüncüsü ne?
Üçüncüsü, parayı bulan düdüğü çalar. Bu DVD kimlere gittiyse onlar da bu yarışa girebilir. O parayı getiren herkes yukarının muhatabı olabilir.
Vekil Harç. Babamı şimdiden özledim Vekil Harç. Ne iyi adamdı. Toprağı bol olsun. Babamı bulalım. Yani para bulalım. Bulalım. Para bulalım.
O neydi İlhan?
Yukarıdan biri ölmüş.
Bizim işimize yarayacak mı?
Göreceğiz. Manyak bir oğlu var. Şayet o halkanın başına geçerse ona bir iyilik yapmıştım. Bunu unutmam falan dedi ama onların ipiyle kuyuya inilmez.
Kararsızsın İlhan, hep bir tereddüt halindesin.
Ne tereddütü Gülay? Ne diyorsun gene ya? Ya ağzımın tadını kaçırma lütfen.
Bizim ağzımızın tadı bugün kaçmadı İlhan.
Yani lafı döndürüp dolaştırıp bana mı getirmeye çalışıyorsun? Ha, yekten söyle bunu. Ne zaman kaçtı?
Bir düşünsene, Hümeyra ve oğlu bizim hayatımıza ne zaman girdi? İşte o günden beri her şey ters gidiyor.
Gülay, saçma sapan konuşma. Cihangir işten ayrıldı diye mi böyle söylüyorsun?
Hep hesap yaptığın için göremiyorsun.
Ne hesabı yapıyorum?
Bak, ben bütün yaşadıklarımıza tek tek bakıyorum.
Daha önce de oldu. Olmadı mı? Yani Cihangir'den söz ediyorum. Ya Hümeyra'yla ne alakası var? Bak Gülay, sen çatacak birini arıyorsan o kişi ben değilim. Yolun açık olsun. Ha ne bu be?